Kankilerim ben Geblo, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şu tipimi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bugün ben Komiser Geblo.
Ben komiser Ayşe.
Arkadaşlar bugün komiser olup Mesut Komiser silahıyla birlikte yargı dağıtmaya çalışacağız. Yani sadece tabancayla oynama challenge yapıyoruz.
Yavrum işaretimde adam var.
Nerede ya işaretin gülüyorum?
Ben tabancamı da buldum. İşaretim bu ev. Tabancayla geliyorum.
Arkadaşlar şimdi tabancam var ama Mesut Komiser tabancası değil. Mesut Komiser tabancası bulana kadar bu kekliği bir tokatlayayım.
Fark eder mi ya? Tabanca polistir işte.
Reis. Ya aslında doğru ya. Biz niye sadece Mesut Komiser'le oynuyoruz? Normal tabancayla oynayalım reis.
<laughs> Aynen reis ne? Burada adam.
Geliyorum.
Gerçek bu.
Oğlum yelek kaskım yok ki.
At atladı. Önümde.
Oy neler yapıyorsun Geblo?
Uy, ama var ya öyle bir çaldın ki.
Komiser Geblo. Abi çok yakışmadı mı arkadaş? Tipime baksana, bir zoom atacağım. Bu reis ne yapıyor? Ya reis bir bitirme, bir sohbet edelim ya. Vallahi var ya ayıp ediyorsun ha.
Aa reis. Ama lootuna da sen baktın. Aha. Bu benim.
Abi. Tamam vur vur vur.
Tabancayla adam da mı vurmayalım ya?
Ayşo bayı geldi Ayşo.
Reis sakın gösterme.
Vallahi bir tane ateş ettim dursun diye ama. Gel ulan buraya.
Yapmasaydın.
Durdu mu lan bu?
Allah'ım niye böyle bir şey yaptın? Nerede buggy?
Ulan ben niye böyle bir çılgınlık yaptım harbiden? Çılgın komiser Geblo. Şöyle uç lan ha, uçtu. Abi adam şu daha durmuş buggy orada. Bir dakika. İşin rengi bir ufak değişti.
Ses var.
Şu aşağıdan da birisi geliyor. Baksanız arkada tabanca mermisi. Aa gördüm, adam karşımdaymış lan. Reis vur onu.
Reis vuramadım. Yedi ama.
Yedi, ben de gördüm. Bir flash atacağım, korkutacağım. Bu gerçek bu arada. Bomba molotof falan yok değil mi reis?
Ee, yok reisim. Ama oradan çıkartmayız onu.
Lan botluk. Allah cezanı vermesin. Lan bunlar nereden geliyor?
Botlarını çek.
Ya reis kill önemli değil şu anda. Yedi biraz ya. Yedi biraz be. Ayşo. Suçlu şu anda ağacın arkasına saklanmış.
Evet.
O suçluyu oradan çıkartmamız lazım.
Başka bir yerden mi sıkıyor?
Aynı yer aynı yer. Sis attım korksun diye. Aslında görmeden en sağa geçip ben onu indiririm. İndiremezsem de sen beni kaldırırsın.
Ben sıkıyorum. Ben sıkıyorum ki şey yapsın. Bakamasın. Geçtiğini anlamasın.
Hayır hayır. Geçtiğimi anlamış bile.
Hayır ya. Sana geliyor. Şu ağaca geçti. Şu ağaç.
Yallah yallah aslanım yallah. Suçlu yakalandı şu anda.
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok.
Bir sorguya alalım reisi. Where is gun? Çetenin diğer üyeleri nerede ulan? Lan?
<laughs>
Çete üyelerinin yerini söyle. Oha reis oyun kastı. Reis sanki birisi vallahi geliyor.
Geliyor arkadaş.
üç yüz tane sıfır kırk beş atsam.
Adam burada. Adam burada. Motora bindi.
Nerede?
Kaçıyor.
Gördüm.
Buradan geliyor.
Dınınıt.
İmkansız ki böyle bir vuruş yapmak ya.
Arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
İmkansız arkadaşlar, o gitti. Bambaşka bir şehir var.
<laughs>
Arka sokaklarda, suçun tam ortasında. Arka sokaklarda, düşük bütçeli arka sokakları çekiyoruz.
Hayatım bizim aşkımız da arka sokaklar gibi değil mi?
Tabi Zalim Hikmet amca Rıza Baba olsun.
Öyle değil, bitmiyor yani o da.
He doğru. Arka sokaklar da bitmiyor, doğru.
<laughs> Adam önümüzde.
Oh! Allah'ım neydi günahım?
Bunu yapmasaydın iyiydi hayatım.
Baydım birini, bekle bekle, geri çekil, biri daha var.
Çekildim.
Aldım bunu da. Nasıl güzel baydım lan ben. Oy!
Hii! Ağzımızda bomba patladı vallahi billahi.
Reis biz buradan nasıl bir şekil?
Ayakkabılarla tüyelim.
Gülüm.
Evet.
Bombam yok şu an. Ya biz ne yapacağız?
Bende de yok.
Arabanın tekerlerini çekti mi bu?
Gel ayakkabılarla kaçalım. Evet çekti.
Bekle.
Bomba gelirse ölürüz.
Bekle. Abi araba takılı kalmış. Dur gülüm. Baydım birini daha, ben var ya. Professional'ım, professional. Adam şeyde. Çok yedi, çok yedi, tut beni tut.
Gel.
Buradan tut, buradan tut, buradan tut, gel.
Gel.
Abi kaskımı aldı reis, şu an çok sinirliyim.
Dur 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 sakin.
Bomba çekti attı.
Çık.
Ya arkadaşını kaldıracak. Lan ne oluyor?
Yedi.
Yerde mi yedi? Baygın mı yedi? Baygını çekseydin.
Baygın yemedi. Baygın buraya geçti. Buradalar şu an.
Abi bomba yok ki. Tuttu Reis gel bunu oynayalım ya.
Şuradan geliyor biri.
Ölürsek de bir daha doğarız, gel.
Reis burası çok kalabalıklaştı. Şurası ne? Üç kişi var. Dur bırak onlar kafasını karıştırsın.
Aldım. Ben neler yapıyorum? Ben neler yapıyorum? Ayşe aldım, bunu da aldım. Benim kilimi çalıyor oradan birisi. Reis. Reis çok heyecanlıyım.
Reis. Çok kişi var.
Diğerinin kili de geldi. Diğerinin kili de geldi. Sıkıntı yok. Buradan biraz loot çekeceğim.
Tam biri daha var bak. Bir, iki tane kişi daha var şurada.
Tamam ya, artık oyalanmayalım. Bence gidelim. Ne diyorsun?
Şu killeri almayacak mısın?
Alacağımı aldım ben. Aha. Bu neymiş? Bunu da al. Bunu da çektik. Haydi gidelim reis. Üç kişi kaldı diğer.
Allah bir tane daha var. Bir tane daha var.
Tamam o bottur bottur. Tamam çektik. Biz buradaki bütün takımı temizledik. Allah'ım Allah'ım.
Sen ciddi misin?
Vallahi koş.
Tamam gidelim gidelim. Geldim geldim geldim.
Arkadaşlar bölgedeki oyuncuya bakın.
Bindim.
iki kişi diyor. Ayşe yengenizle burayı temizledik.
Çok iyi oynadın ama. Çok iyi oynadın.
Bambaşka bir şehir var.
Arka sokak.
Arka sokaklarda.
Alo Rıza Baba, olay yerine yakınız.
Reis.
Şu an oraya da intikal ediyoruz. Tamam.
Rıza baba vallahi hepsini temizledik ha. Reis bir şey söyleyeyim mi sana?
Gülüm bir saniye, telsizden A- Aylin anons geçiyor.
Ha, her baba...
Aylin'e konuşuyor. Aylin Hanım, komiser Aylin Hanım.
Evet.
Nereye araştı? Sen Aylin misin ya?
Evet.
<laughs> Allah Allah.
Ben kimim?
Sen Ayşe'sun.
Başka kız yok ki.
Ben ben Geblo komiser.
He, ama başka kız yok.
Reis anlamadığın espriyi hani hani Aylin veriyor ya anonsları.
Ha, ben Ayşe komiser. Tamam anladım anladım anladım.
Biz de diyoruz ki olay yerine yakınız hani.
Ben eve yatmaya gidiyorum.
Dununut.
Ne oluyor?
Dununut. Yat yere yat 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 yat.
Reis sen beni ürkütüyorsun ama ne oldu? Burada niye durduk?
Yat reis. Bir kit basalım Allah Allah.
Her baba yiğidin harcı değil ya tabancayla oraya dalmak.
Ya reis.
Ne yapıyoruz biz?
Reis. Komiser Ayşo. Şu anda telsizden anons geldi. Bağcılar Mahallesi'nde silahlı bir saldırı var.
Evet.
Aynı zamanda bir kuyumcu soyulmuş.
Hepsi bir anda mı olmuş bunların?
Yani adamlar önce kuyumcuyu vurmuşlar reis.
Ülke nereye gidiyor abicim?
Daha sonrasında soymuşlar.
Ne? Üç tane uçak ne yapıyor burada?
Ne bileyim ulan, o ne öyle, senin kafanda kask yok ya, sana bir kask alalım.
Hava saldırısı, en son kaskımı sana atmıştım. Harbiden benim kafamda kask yok reis. Ben nereye gidiyorum böyle?
O zaman bambaşka bir şehir var. Arka Erangel'da suçun tam ortasında.
Arka. Sana kötü bir haberim var. Buradan fişek atıldı ve biz şu an fişeğe gidiyoruz.
Fişek mi fiçek mi?
Piç fişek fişek.
Oyun çöktü oyun. Aşağıda suçlular, o ne lan öyle?
Hii, açıktalar lan.
Dınınıt. Bak enayilere bakın ya.
İki fişek.
Vuramayız ki buradan.
Yediler biliyor musun?
Oğlum adamların biz... Oo benden de yedi.
<laughs> Bunlar deli mi?
Reis bunlar var, iki tane fişek atmış. Abi tabanca mermisini boşuna harcıyorum. Bence bin bin.
Yedi. Yemin ederim bayarız yedi.
Gülüm baysak ne olacak? En az iki ya da üç kişiler. Suçun tam ortasında.
Araç sesi. Araç geldi arkada. Şurada.
Aa! Aa! Abi dirilme hakkım varmış benim. Doğru doğru.
Var var var.
Ulan var ya, bütün ümitler kesildi sandım. Reis dayanırsan ben Uzi ile bunun arkasına inerim ama dayan. Kurban olayım dayan. Hiç çıkma reis.
Dayanmaya çalışıyorum. Aracı patlattı. Yere yattım.
Abicim ya, abicim ya. Adam beni görmedi sandım kankiler. Tabancayla indir. Vurdu Ayşo'mu. Ulan var ya, o adam nereden çıktı be? Aslında Ayşo'cum bizde de kamillik var ha. Tabancayla gidiyoruz, üç yüz metre aşağıya çıkıyoruz.
Ama yediler. Yemin ederim bir iki tane daha yeseler düş düşeceklerdi reis.
<laughs>
Görmedin mi yediklerini?
Ya benden de yediler de reis, ne yapayım?
<laughs> O deli gelmeseydi, arkalamasaydı bizi her şey çok güzel olabilirdi.
Ya bizim bu operasyondan başarılı bir şekilde ayrılmamız lazım. Rıza Baba emniyette bizi bekliyor reis. Eğer ki başarırsak başkomiserliğe yükseleceğiz.
Ben, ben de başkomiser olacağım.
Yok be reis, sen şey olursun.
Ben ne uğraşacağım o zaman?
Komiser muavini olursun. Muavin benim yardımcım.
Ben olmam. Okulda müdür yardımcısı. Burada muavin, ben istemem ya ben.
Ayşo gel Ayşo, burada adam var gördüm. O ne lan öyle A V M denedi bana.
Nasıl?
Nı.
Sen ciddi misin? Niye dalıyoruz?
Yolun karşısına geçerken dikkatli geç. Oğlum biz bu A V M'liyi nasıl vuracağız?
Niye daldık?
Reis bakalım A V M mi kazanacak tabanca mı?
Akrep mi? Ne diyorsun?
Reis.
Ne, a- aklım çıktı.
Reis.
Kalbim, yemin ederim kalbim böyle.
Reis sen bizi var ya ele verdi şu ana. Buraya bomba gelirse öldük biliyorsun değil mi?
Kit at reis. Kitin varsa kit at.
Kit yok. Sargı dön.
Nasıl? Sargım da yok ki.
Oynuyor. Bambaşka bir. Aha bu da botçuk. Abi önümde ama ya.
Biri daha var. Reis yanıma gelir misin?
Yedi baya.
Nerede?
Hadi. Hadi. Lan sen reis. Allah süpersin lan. Başka oyuncu da geldi ama. Ulan o kadar vurdum düşmedi ya.
Reis. Kit yok, kit yok. Buraları sisleyeceğim.
Ee, vuruyor.
Nasıl?
Beni vuruyor.
Duvar arkası yiyorum. Duvar arkası yiyoruz.
Gülüm git.
Farkında mısın? Duvar arkası yiyorum.
Bu adamda bir şey mi var lan?
Lan buradan yiyorum. Buradayım, buradayım.
Bir bomba atarsa öldük. Abi.
Reis duvar arkası yedim. Şaka mı? Yok, hile bu.
Reis sıkıştık reis. Bomba geldi önüme. Kit de yok. Şuraya geçeceğim. Bir kit basacağım. Abi tabanca mı M G mi? M G alacak tabii ki.
Son akrebimi atayım mı sana? Son üç kişi kaldı. Sana sürmeyeyim, akrebimi atayım.
Oy, bomba önümde patladı. Bir saniye reis.
Son üç kişi kaldı biliyor musun?
Reis üç kişi kaldı da. Yapacak bir şey yok.
Akrebi versem sana var ya.
Lan! Nasıl lan? on numara bomba atmışım lan. Hadi.
Yedi lan. Bu bizi vuran deli ha.
Hadi. Bombam yok ki başka. Ya ben oynuyorum ya. Delikanlı benim oğlum.
Akrebimi al, akrebimi al.
Reis ölürsem de var ya.
Bak.
Delikanlı gibi ölüyorum oğlum.
Arkanda, arkanda akrebim var.
Hadi. Hadi oğlum bak M G çekecek. Hadi. Gülüm. Biz polisiz ya. Öleceksek de delikanlı gibi ölürüz lan. Headshot'ı var.
Alırsın be hayatım. İnanıyorum ben.
Abi. Nasıl alamadım gülüm, canını çok merak ediyorum. Alırdım reis, Alırdım. Abi canına bakın arkadaşlar. Birden canı birdi bastı reis, canı birdi. Ulan delikanlı olsaydın da bana A V M deneseydin, delikanlı olsaydın. Abi çok vurdum be reisim be. Arkadaşlar alıyordum lan, arkadaşlar alıyordum lan. Diğer herkesi de alırdım he. Kanki yerim bende on iki kill, Ayşe yengenize dört kill, toplamda on altı kill aldık. Yani biraz fazla bot vardı ama bizim o şeye basmamız, bu adamla mücadelemiz derken. Ya güzeldi ya. Bu arada Komiser Geblo sıfatı yakıştı mı bana? Yorumlara yazın kankiler.
Bence güzel görevimizi yerine getirdik reis. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Özellikle sen.
Reis verdiğimiz hasara baksana ya.
Ama bir şey diyeyim mi? <laughs> Dördüncü olduk ama biz. Dört kişi kalmıştı zaten. Her takımdan birer kişi kalmış herhalde reis.
Aynen. Aynen adam zaten bir vurdu, iki kişi kaldı. Diğeri de alanı öldü. Neyse kankiler. Bu adamı almış olsaydık win'i de almış olacaktık.
Aynen öyle.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankiler.